Başlangıçta hiç kimse yarının dünyanın son günü olduğuna inanmaz. Ta ki hükümetin gönderdiği son yardım paketinin aslında cennete geçiş bileti olduğunu anlayana dek. İşte tam o anda yüz yüze oldukları felaketin korkunç gerçeğiyle karşılaşırlar. Zehirli ve devasa bir fırtına dünyayı tamamen yutmaya hazırlanmaktadır. Onu durdurmak mümkün değildir. Hiç kimse kaçamayacaktır. Ancak kıyametin sınırında, Noel arifesinde genç aile eski geleneklerinden vazgeçmemeye kararlıdır. En yakın dostlarını son geceyi birlikte geçirmek üzere davet ederler. Kadın kusursuz makyajını tamamlar. Baba kümes hayvanlarını serbest bırakır. Büyük oğul ziyafet hazırlıklarına yardım ederken küçük ikiz kardeşler özenle temizlenip giyinirler. Misafirler şık giysileriyle kapıdan içeri girer girmez sıcak ve samimi akşam yemeği başlar. Herkes yemeklerin tadını son kez doyasıya çıkarmaya çalışır, kadehlerini kaldırarak sevinçlerini ve kederlerini paylaşırlar. Ölümün getirdiği derin korkuyu içlerinde gizlice bastırırlar. Çünkü bu değerli mutluluk anının paramparça olmasından çekinirler. Fakat büyük oğul yetişkinlerin yüzlerindeki zoraki gülümsemeleri kavrayamaz. Bir çocuğun acımasız dürüstlüğüyle önlerindeki sahte mutluluğun perdesini indirir. Yaklaşmakta olan felaketin tamamen bilincindedir. Ona göre bu durum dünyanın insanlığa olan intikamından başka bir şey değildir. Çünkü dünya sayısız yıldır insanların ürettiği atıkları sessizce yutmuştur. Ama artık dayanamamış, içindeki tüm biriktirdiklerini zehirli bir fırtına halinde geri püskürtmeye başlamıştır. Bu gece sona erdiğinde fırtına herkesi ölümle cezalandıracaktır. Çocuğun "Hepiniz utanmalısınız" sözleri odadaki herkesin kalbine derinden saplanır ve onları sert bir gerçekle karşı karşıya bırakır. Artık Noel dileklerinin zamanı gelir. Planladıkları gibi görüntülü aramayla büyükanneleriyle karşılıklı hasret giderirler. Ancak büyükanne birden panikle camdan dışarı bakarak konuşmasını hızlandırır. Anne ters giden bir şey olduğunu hisseder ama çocukların korkmaması için sessizce banyonun kapısını kapatır. Büyükannenin vedalaşmaya fırsatı olmaz bile, zehirli fırtınanın pencerenin önünden geçtiğini görmek dışında hiçbir şey yapamazlar. Artık geriye kalan tek şey hayatlarının son anını beklemektir. Aynı anda zehirli fırtına şehirleri tamamen yutmuş, hızla onlara yaklaşmaktadır. Ama çocuk hala gerçeği kabullenemez. Sinir krizi geçirmek üzereyken aniden evden dışarı çıkarak koşmaya başlar. Dar ve karanlık bir sokakta nefessizce koşar. Yol kenarında ışıkları yanıp sönen bir arabaya rastlayana dek durmaz. Merakla durarak arabaya yaklaşır. Dehşet içinde donup kalır. Aracın ön camının altındaki ilaç kutuları açılmış, 4 kişilik aile huzur içinde ölmüştür. Bu manzara karşısında çocuk korkuyla çığlık atar. Panikle ne yaptığını fark edemez. Çevresindeki zehirli gazı içine çektiğini bile anlamaz. Gaz dağıldığında babası onu tam zamanında bulur ve hızla eve götürür. Evdeki kutlama o anda sona erer. Kara mizah ve apokaliptik atmosferi harmanlayan çarpıcı bir yapım arıyorsanız Silent Night sizi ekrana kilitleyecek.